En büyük inovasyon ruhun kendini hatırlamasıdır. Ben başlangıcımı dış dünyada değil, içsel sessizlikte bulurum. Yeni yollar ararken öz yoluma geri dönerim. Çünkü gerçek keşif kalbin fısıltısına kulak vererek başlar. Başarıyı ölçülerle değil, enerjimle, niyetimle ve özümle hizalanarak tanımlarım. Ben geçmiş yaşamlarımdan, atalardan ve kalıplardan süzülen zincirleri şefkatle çözerim. Kendi iç ışığımla gölgelerimi aydınlatırım. Ben başkası olmam. Ben hatırlayanım. Ben özümde var olanı açığa çıkarırım. Taklit etmem, kanallık ederim. Zorluklardan kaçmam, onlarla dans ederim. Uyum sağlamak için eğilmem. Kendi frekansımı yayarım. Çünkü en büyük inovasyon bir teknoloji değil, ilahi özüne uyanan bir ruhtur. Ve ben bu çağda ilahi planla hizalanarak kendimi yeniden var ediyorum. Kendimi hatırlıyorum. Kendimi kabul ediyorum. Kendimi yaşıyorum. Var olan her şeyin yaratıcısı Yüce Yaradan'ıma sonsuz şükürlerimle. Amin.